Bil ki aziz kardeş, senin yüzün, veçhin o kadar küçüklüğü ile beraber geçmiş ve gelecek bütün insanların adedince kendisini onlardan ayıran ve tarif eden nişan ve alametleri havi olduğu gibi, kapsadığı gibi yüzünü teşkil eden esas ve erkanında da bütün insanlar ittifaktadır. Bütün insanlarda biri tevafuk, diğeri tehalüf olmak üzere iki cihet vardır. Birbirine zıt olma, birbirine uyma. Birbirine zıt olma ve birbirine uyma adında iki cihet vardır. Tehalüf ciheti, birbirine zıt olma ciheti saniin muhtar olduğuna, tevafuk ciheti ise birbirine uyma ciheti ise saninin yaratanın vahid-i ehad, bir tek yaratıcı olduğuna delalet eder. Bu iki cihetin bir kasıdın kastıyla, bir muhtarın ihtiyarıyla, bir müridin iradesiyle, bir alimin ilmiyle olmadığını tevehhüm etmek muhalatın en acibidir. İmkansızın en acayibidir. Fesubhanallah, yüzün o küçük sayfasında nasıl gayri mütenahi nişanlar derc edilmiştir ki göz ile okunur da nazar ile, yani akıl ile görünmez. İnsan nevinde şu tehalüf ile beraber buğday, üzüm, arı, karınca nevilerindeki tevafuk, kör tesadüfün işi olmadığı güneş gibi aşikardır. Madem ki kesretin, çokluğun böyle uzak, ince, geniş ahval ve etvarında da tesadüfün müdahalesine imkan yoktur ve tesadüfün elinden mahfuzdur. Ve ancak bir hakimin kastı ve bir muhtarın ihtiyarı ve semi, basir bir müridin iradesinin daire-i tasarrufundadır. Tesadüf, şirk ve tabiattan teşekkül eden fesat şebekesinin alemi İslam'dan nefi ve ihracına Risale-i Nurca verilen karar infaz edilmiştir.